Sevgili takipçilerim, bu sene yine Mart ayı geldi. Bunu bir hafta önce tuttum. Mayam doldu, taştı. Bak un torbanın içine böyle hamuru yoğurdum, koydum. Oldu. Ekşidi, mis gibi koktu. Ben de açtım sabahleyin. Şimdi yoğuracağım. Siz de aynısını yapın. Az kaldı ayın çıkmasına. 15 güne kadar yaparsanız olur. Mart mayası. Bak şimdi nasıl oldu bakın. Bir avuç hamurdu bu. Kabardı. Şöyle alacağım. Nasıl oldu bak. Kabardı, taştı, top gibi şişti, taştı. Bunu yapın, çok sağlıklı. Biz bundan başka ekmek yiyemiyoruz. Alıştık. Şöyle bakın nasıl maya iniyor aşağıya. Bu maya yıllardır kullanıyorum ben. Çocuklarımda, torunlarımda yapıp yediriyorum. Herkes yapsın. Bunu bir tatsanız bir daha başka ekmek yiyemezsiniz. Çok sağlıklı, şişkinlik yapmıyor. Bunu şimdi sabah öğleyin yoğurdum maya, saat 1'de yoğurmuştum mayayı. Bu sene yeni tuttum mayayı. Tepsiye koyacağım. Önce biraz un ekeceğim dibine tutmasın diye. Bak şöyle derin bir tepsiye. Şöyle yapın. Yağladım tepsinin her tarafını, kenarlarını filan. Bu sene tuttuğum mayam da oldu. Öğlen saat 1'de yoğurdum mayayı. İlk mayam bu. Bu seneki mayam yeni. Tepsiyi yağladım her tarafını. Un ektim biraz dibini tutmasın diye. 5-6 saat bekledim. Saat 1'den bu yana 6 oldu. Saat 6'dan geçti. Bak şu kadardı. Şu kadardı mayam. Bak ne kadar kabardı. Doldu. Şimdi bunu alacağım. Şöyle akıtacağım buraya. Fırına koyacağım. Fırında hemen bunu pişirmeyeceğim. Bir saat kadar bekleyeceğim. Hiç zor değil, üşenmeyin. Bir yoğurun, bekleyeceksiniz sadece. Biraz kalsın dibindeki. Bunu tekrar ekmek yapacağım zaman kullanacağım. Şunu dolaba koyacağım. Bu maya. Yüz yıllarca kullan. Kullanabildiğin kadar kaybetmezsen. Şimdi hamurumu bak bir saat daha bekleyeceğim. Şöyle şuraya kadar dolacak. Şuraya kadar dolduktan sonra fırını açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tam ortasına şöyle ikinci sıraya koyacağım. Üstünü örteceğim bir tane bez. Böyle pamuklu bir bezle.
Bu bir saat bekleyecek. Ondan sonra 1, 2, 3. Kaçta oluyor? Bunu da 180'e çevireceğim.
Fanlı.
Fanlı olacak. Bunu da 180'e yaptım. Şimdi kapatıyorum. Göstermek için size açtım. Şimdi bunu kapatıyorum. Bir saat sonra bu şekilde açacağım. Tepsiye hiç dokunmayacaksınız. Dokunduğunuz zaman iner şişliği, maya iner aşağıya. Hamursuz olur. 180 derecede bir saate yakın pişecek. Isısını ayarlayın artık siz. Kek nasıl yapıyorsunuz? Keki nasıl pişiriyorsanız aynı kek şeklinde pişecek. Hızlı pişirmeyin. Bu kadar. Şimdi ayırdığım mayayı tekrar birazını ayırdım mayalık. Bunu ben bir kaç yıl dayanabildiği kadar, eğer kaybetmezsem mayayı kullanacağım yıllarca. Şu kadar ayırdım. Dolaba koyacağım bunu. Haftaya mı artık 15 gün sonra mı çıkaracağım. Tekrar aynı şekilde yoğuracağım 2 kilo unla, ılık suyla biraz tuz atacağım. Bekleyeceğim kabarmasını 5-6 saat. Ondan sonra aynı bu gördüğünüz şekilde fırına koyup devam edeceğiz. Hepinize afiyet olsun. Oldu. Şimdi çıkarıyorum fırından. Arkadaşım. 5 saat, 5 saat, 6 saat bekledim. Doğrudan doğruya koydum. Hiç beklemeden hamuru tepsinin içine fırına koydum. Ondan sonra onu kabarıncaya kadar bekledim. Böyle oldu. Kabarıncaya kadar bekleyin. 3 saat, 4 saat, 5 saat bekleyin. Ondan sonra yaptım 150 derecede pişti. Ekmeğim nasıl oldu? Bir göstereyim size. Parça parça yuvarladım koydum ben. O zaman hiç çökmüyor. Nasıl oldu bakın. Sıkayım bak şöyle. Bakın. Gördünüz. Hakiki ekşi maya. Mart'ta. Mart ayında tutacaksınız. Şimdi bile yapsanız olur. Daha. Bekleyin. Afiyet olsun. Sağlıklı beslenin. Üşenmeyin, yapın. Hepinizi öptüm.